Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Bizler doğru inanca sahip olan kimseler olsak dahi, yanlış inanca sahip olan insanların değerlerine küfretme yetkimiz yok. Bunu bize Allah söylüyor. Onların şirk koştukları şeylere dahi siz küfretmeyin, hakaret etmeyin. Onlar da dönerler, bana küfrederler. Yani sizin değerinize küfrederler. Sizin değeriniz benim diyor Allahu Teala. Allahu Teala hüküm sahibi olarak hükmünü verecektir. İnsanlara kendi kafanıza göre yargılamayın. Evet, Allah'ın Kur'an'daki hükümlerini bildirin, beyan edin. Bu yaptığınız Kur'an'a uymuyor deyin. Ancak siz cehennemliksiniz, kafirsiniz, yazıklar olsun size deyip de birbirinizi yemeyin. Müslümanlar bunu çok yapıyorlar. Bir görüşlerini beğenmiyorlar bir adamın. Hemen o sen kafirsin. Kardeşim, tamam, adamın görüşü Kur'an'a uymayabilir. Onu açıklasana. Niye insanı tekfir ediyorsun? İnanmayan inanmaz. İnanan istediği gibi inanabilir. Tabii ki Kur'an'ın ölçülere göre uyarını yaparsın. Ama kimseyi yargılama yetkiniz yok. Din gününün maliki Allah'tır. Böylece Enam suresi okumalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. yüz on ikinci ayetten. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kedalike, işte biz böylece cealna, yaptık. Ne yaptık? Likulli nebiyyin. Her nebi için biz yaptık. Aduven, düşman yaptık. Bir düşman. Şeytanlar, şeyatine. El insi vel cinni. İnsanlardan ve şeytanlardan. İns orijinine sahip, cin orijinine sahip. O alevli cinden ve topraktan gelen insandan. Şeytan neydi? Sapan demektir. Kötü yola düşen demek. Yani ümidi kesilmiş. Bu kesinlikle oraya doğru gidiyor. Allahu Teala'nın seçtiği insanlara karşı insanlardan ve cinlerden şeytanlar yaptık. Yuhi ba'duhum ila ba'din. Onlar birbirine karşı vahiy veriyorlar.
Öyle vahiyler ki zuhruf, zuhrufel kavli gurura. Öyle aldatıcı süslü kelimeler kullanıyorlar ki birbirlerini etkilemek için. Onları bazılarını bazılarına dost yaptık. Burada mühim noktalar var. Bakın yuhi vahyetmek demektir. Vahyetmek ne demektir? İlham vermek demektir. Fısıldamak demektir. Şeytan size fısıldar. Şeytan esasen cinlerdendir. Fısıldıyor. Kime fısıldıyor? İnsan tabii ki gayb aleminde olduğu için cinleri göremiyor. Görünmeyen alemden cinler. Onlar insana fısıldıyorlar. İnsanlar da onların fısıldamalarına yani vahiylerine kulak verince ne oluyor ondan sonra? Birbirlerini aldatıyorlar. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ. Eğer Rabbin dileseydi diyor, kesinlikle onlar bunu yapamazlardı. Bunu kesinlikle yapamayacaklardı. فَذَرْهُمْ. Artık sen onları bırak. وَمَا يَفْتَرُونَ. Onların uydurdukları palavralara, iftiralara da bırak. Sen Rabbine sığın. Demek ki vahiy konusunda insan ana noktadadır. Her insan vahiy alıyor. Nasıl vahiy alıyoruz? İçimizden takva boyutunda Allah'ın bize ilham ettiği o takva sesi, vahiy, bir de o kötülük fısıltıları, benliğimizin istekleri, arzuları. Şeytan da fısıldıyor sana. Basit bir örnek verelim. Şeytan şu anda Ramazan ayındayız. Oruç tutuyoruz. Cinsellik üzerine şeytan aklımızı çelebilir. Nefsimizin arzularını tutuşturabilir ve bizi orucumuzdan alıkoyabilir. Öyle güzel anlatır ki, öyle zevkin içinde düşürür bizi ki alır aklımızı gideriz, biz de o günaha dalarız. İşte şeytan böyle vahyediyor. Ancak kafanız karışmasın, vahyetmek fısıldamak demektir. Allahu Teala da vahyetmiştir. Kulu Muhammed'e, Cebrail'e vahyetti, Cebrail de Muhammed'e, Resul'e. Ve böylece vahiy ortaya geldi. Evet. Bu konuda kafanız karışmasın yani. Kelime tamamen yuhi olarak geçtiği için kullanıyorum. Herkes herkese vahyedebilir. Biz Allah'ın vahyettiğine tabi oluyoruz.
Ve tes'a. Artık bunlar var ya, bunlar diyor. Bu tes'alar. Yani e, ve tes'a ve tes'a ileyhi, kulak versin ona. Ve tes'a ileyhi efidedel efidetüllezine la yu'minune bil ahireti ve li yerda'uhu ve li. Burada şunu demek istiyor. Heh. Oturuyor. Ve li tesga ileyhi efidetüllezine la yu'minune bil ahireti. O şeytan, insanlar ve cinlerden olan şeytanların vahyetmelerine, yani fısıltılarına kalplerini ve kulaklarını kaptıranlar ahirete inanmayanlardır. Onlar bırak kaptırsınlar onlar diyor. Dalsınlar onların fısıltılarına. Ve li yerzahu. Onlar onunla oyalansınlar. Memnun olsunlar. Ve li yekterifu mâ hum mukterifûn. Yaptıkları işler ona süslü görünsün. Yaptıkları işler de onları memnun etsin. Doğru yolda olduklarını zannetsinler. Bir şey o günah işleyerekten yaptıkları kötü işte övünç duysunlar. Bu noktayı şimdi kısaca tekrar tamamlayalım. Şimdi Allahu Teala diyor ki biz her nebiye ins ve cin varlıklarından düşmanlar kıldık. Bu insan ve cin şeytanları birbirlerini fısıltıyorlar, yani vahyediyorlar. Kötülüğü. Onlardan bunların fısıltılarına kulak verenler ahiret gününü hesaba katmayanlardır, inanmayanlardır. Onlar her şeyi dünyada isterler. Bırakın onlar işledikleri kötülüklerle memnun olsunlar. Evet.
Bunlara karşı bizim diyeceğimiz şey şudur. E gayrallahi ebtegi hakemen. Allah'tan başka karar verici olarak başka birini mi arayayım ben? Bizim kararımızı ne yapmamız gerektiğini Allah belirledi. Ve huvellezî enzele ileykumul kitâbe mufassala. O kitabı açıklayıcı olarak, mufassal olarak bize indirdi. Vellezîne âteynâhumul kitâbe ya'lemûne ennehu. Ve Allah ki kitap verdi onlara. Yani bize. Bilirler onlar onu. Münezzelen min rabbike bil hakkı. Rableri tarafından, efendileri tarafından hak olarak bu kitabın, Kur'an'ın indirildiğini yağmur gibi bilirler. Fela tekunenne minel mumterin. Artık şüpheye düşenlerden olma. Gökten yağmur nasıl düşüyor? Toprak onunla buluşuyor. İşte Allah'ın vahyi de böyledir. Vahye inanmayan gökten yağmurun yağdığına da inanmasın. Allahu Teala bütün bunları anlamamız için bize bildiriyor. Ve biz böylece şeytanları hakem olarak kabul edemeyiz. Hüküm verici olarak, hayatımızın belirleyicisi ve gidişatını düzenleyicisi olarak Allah'tan başka hakem mi arayacağız? Yargıç mı arayacağız? وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ. Artık Rabbinin kelimesi tamamlandı. Sıdkan ve adlen. Dosdoğru ve adaletli olarak. Herkese hak ettiği verilecek. La mübeddile li kelimetihi. Allah'ın kelimelerinde bir değişiklik göremezsin. İlk insandan beri, Adem'den başlayaraktan son insana kadar Allah sistemini yaratmıştır. Kelimesi bellidir. La ilahe illallah. Ve huves semiul alim. Ve Allahu Teala her şeyi duyar, her şeyi bilir. Ondan başka ilah yoktur. İlah olarak sadece o yeter. Evet. Ve böylece kısaca bir daha değinelim. Bizim Rabbimiz Allah'tır. Kural koyucumuz, hakemimiz de Allah'tır. Bizler insanlardan ve cinlerden olan şeytanların fısıltılarına, vahyetmelerine kulak vermeyeceğiz. Bilakis Rabbimizin vahyi olan Kur'an'a kulak vereceğiz. Ve onu içimizden takva sesine buluşturacağız. Kalbimizle, beynimizle ve o kötü fısıltılara karşı galebe çalacağız. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.